Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ee, bu dersimizde önceki ders bitirmiştim, anlatamamıştım. Ee, arttırma ve azaltma operatörlerimiz var. Biraz onlardan bahsedeceğim size. Ee, şimdi şu şekilde başlayalım. Bir e, personel sayısı belirtelim. Int personel e, num dedim. Num number'dan aklın yani aklınıza gelsin sayı olarak e, kırk diyorum. Ondan sonra e, şu şekilde bir gösterim yapabiliriz. Demin hani şey demiştik ya, iki tane değer atayıp da e, bunları birbirinden çıkarmıştık. İşte sayı üç eşittir sayı iki eksi sayı bir gibisinden. Bunu e, farklı bir gösterimini e, göstermek istiyorum. Personel num dediğim zaman zaten değişkenim geldi. Eşittir. Personel numarası mesela eksi on diyebilirim. Bakın buradaki sayı herhangi bir in-, integer sayı ama herhangi bir değeri yok. on olarak direkt yazabiliyorum. Personel numarası eşittir personel numarası eksi on. Yani bu şu demek. Personel numaram kaç? kırk. kırk eksi on otuz. otuz benim yeni personel numarası, numaram olsun diyorum. Cout e, personel num dedim. Endline dedim. Şu şekilde başlattığım zaman e, numaramı otuz olarak görüyorum. Artık yeni personel numaram otuz oldu. E, bunu başka şekilde de, e, gösterebiliriz. Bir azaltma operatörüyle de gösterebiliriz. Yani mesela bunu bu şekilde eksi on olarak çıkardık ama bunu işte bir for döngüsü içinde onları göreceğiz. Mesela e, for döngüsü on kere dönsün ama birer birer eksiltsin şeklinde de yapabiliyoruz. Ama ben o birer birer eksiltmenin özel bir gösterim var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi cout personel numarasını bu şekilde gösterdim. Ama ben şunu da yapabilirim. Derim ki personel numarasını zaten yukarıda tanıttım programa ve eksi eksi koydum. Şimdi bu eksi eksi bir operatör. Bu e, operatör yani iki kere yani eksi eksi kullanımı e, personel numarasından bir azaltıyor. Yani mesela benim personel numaram kırktı. Burada eksi on yaptım. otuz oldu. O zaman ben bu cout'u e, bunun altına atarsam benim beklediğim değer yirmi dokuz şu an için. Bakalım öyle mi olacak? Evet, yirmi dokuz değerini elde ettik. Bir azalttık. Bu bir azaltım gösterimi. Yani bu operatörle siz öğrenci sayısını bir azaltabiliyorsunuz. Ama ileride bunu döngüler içinde kullandığımızda işte döngü mesela on kere çalışacak, yirmi kere çalışacak ama bir bir azaltacak. Ve bu sayede yirmi kere azaltmış olacağız sadece şu operatörü o döngünün içinde kullanarak. Aynı şekilde bunu e, bir bir arttırabilirim. Mesela şu şekilde de e, yazabilirim. Personel num e, eşittir personel num artı on diyebilirim. Ya da artı on farklı bir değer verelim. Artı on beş olsun. yirmi dokuz artı on beş, otuz dokuz, kırk dört değerini bekliyorum şu an için bunun altında. Yani kırk eksi on, otuz eksi bir, yirmi dokuz artı on beş yapacağız şu an. Cout'u tekrardan kopyalayıp yapıştırdığımda bakalım sonuç ne gelecek. kırk dört değerini elde ettik tekrardan. Şimdi bu kırk dört değerini elde ettikten sonra bir de ben bunu bir arttırarak kırk beş yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Onu da şu şekilde göstereyim öncelikle. Ee, pardon. Personel num artı artı eksi eksi gibi artı artı da bir arttırıyor. Eksi eksi bir azaltıyor. Artı artı ise bir arttırıyor. Tekrardan bunu cout'unu kopyala yapıştır yapalım. kırk dörttü değerimiz, bu sefer kırk beş olmasını bekliyorum. Evet, son gördüğünüz değer kırk beş olarak e, önümüze çıkıyor. Bunlar da kısaca e, arttırma ve azaltma operatörleri. Yani şu an çok mantıklı gelmeyebilir size bunların bu şekilde kullanımı ama döngüler içinde kullandığımızda hani inanılmaz fark edecek. Ve siz de hani o zaman bence daha iyi oturacaktır. Arkadaşlar, bu dersimizi de burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.